Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D savaş gemisi Tayvan Boğazı'ndan geçti. Çin'den mesaj geldi. Teyakkuzdayız. A B D'nin güdümlü füze taşıyan muhribinin Tayvan Boğazı'ndan geçmesi, bölgeye egemenlik sahası gören Çin'le gerilime sebep oldu. A B D donanması yedinci filosundan yapılan açıklamada, Arleigh Burke sınıfı güdümlü füze muhribi U S S Sampson'ın geçişinin uluslararası hukuka uygun icra edilen rutin faaliyet olduğu belirtildi. A B D'den her yerde uçar, yelken açar ve operasyon yaparız mesajı. Açıklamada geminin Tayvan Boğazı'ndan geçişi, A B D'nin özgür ve açık Hint-Pasifik'e bağlılığının göstergesidir. A B D Silahlı Kuvvetleri, uluslararası hukukun izin verdiği her yerde uçmayı, yelken açmayı ve operasyon yapmayı sürdürecektir ifadelerine yer verildi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Doğu Cephesi Komutanlığı'ndan yapılan açıklamadaysa, Çin güçlerinin gemiyi takip ederek uyarı yaptığı belirtilerek, A B D'nin sıkça sergilediği tahrikler ve güç gösterileri, Tayvan Boğazı'nda barış ve istikrarı yok eden, güvenlik risklerini yaratan taraf olduğunu gösteriyor değerlendirmesinde bulunuldu. Açıklamada, cephe kuvvetlerinin her zaman teyakkuzda olduğu ve ulusal güvenlikle toprak bütünlüğünü kararlılıkla koruyacağı vurgulandı. Geçiş, A B D donanmasının bu yıl Tayvan Boğazı'ndaki dördüncü seyir faaliyeti oldu. Daha önce Ticonderoga sınıfı güdümlü füze muhribi U S S Port Royal on Mayıs'ta, U S S Sampson yirmi yedi Nisan'da ve Arleigh Burke sınıfı güdümlü füze muhribi U S S Ralph Johnson da yirmi altı Şubat'ta Boğaz'dan geçmişti. Tayvan Adası ve Tayvan Boğazı'nı kendi egemenlik alanı gören Çin, A B D'nin bölgedeki askeri varlığına karşı çıkıyor. A B D donanmasının bölgedeki seyir ve keşif faaliyetleri iki ülke arasında gerilime sebep oluyor. Çin Dışişleri Başkanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, on dört Haziran'da yaptığı açıklamada Washington'ın Tayvan Boğazı'nın uluslararası sular olarak kabul edilmesi gerektiğine yönelik tutumuyla ilgili soruya verdiği yanıtta, Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi hükümleri uyarınca Tayvan Boğazı'nın Çin'in karasuları ve münhasır ekonomik bölgesi içinde kaldığını, dolayısıyla idari haklara sahip olduğunu savunmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.